Çocuklar Papıt Adam'la yastık savaşı yapıyor. Saldırın çocuklar, saldırın. Hadi çocuklar saldırın. Ah, Minel abisine saldırıyor. Papıt Adam'a saldır. Vurun vurun çocuklar. Hadi çocuklar kazanacağınız. Hadi çocuklar hadi saldırın. Vur Minel vur. Oo, Papıt Adam da vuruyor. Of, Toprak çok güzel vuruyor. Harikasın. Saldırın çocuklar. <laughs> Bücür Minel'i ne yapıyorsun sen? Aa, düştü Bücür Minel. Bücür Minel bayıldı savaşta. Güçsüz kalmış. Minel çok mu güçsüzsün? Kalk. Saldırın Minel'e Toprak, saldırın. Papıt Adam da vuruyor. Saldırın saldırın. Ah ah. Hadi Minel hadi yastık al. Hadi bak orada da koltukta yastıklar var hala. Hadi.
İşte ben kazanacağım.
Hadi. Hadi hadi devam devam vurun.
İşte bu.
Hadi çocuklar hadi hadi. Saldırın. <laughs> Papıt adamı bayıltana kadar saldırın çocuklar. Oo! <laughs> Toprakla başa çıkamadı. Papıt Adam yere attı en son. <laughs> Minel'i de attı.
Kazanacağım.
<laughs> Harikasınız. Minel hadi kalk kalk kalk. Papıt Adam dövüyor, saldır.
Bırak Papıt Adam.
Oo, Papıt Adam yastık değiştiriyor.
Oh.
Saldırın saldırın. Of of Toprak çok güzel dayak yiyorsun, harika. <laughs> Oo, Papıt Adam devirdi toprağı. <laughs> Papıt Adam kazanan sen mi oldun yoksa? <laughs> Bence Papıt Adam galiba kazandı. Minel kaybetti. Oo.